İlk oyunumuz The Dokos Multi-Hunt. O da olar. 90 TL bet var. Bir bakalım. Sonra nasıl bir kazanç var? Box mı? Box'a yakın bir kazanç mı? 4 ekran açtılar mı? Ekranda ne şekilde kulübeler var? Gerçekten bunları merak ediyorum baba. Sevdiğim bir seri, izlerken, yorumlarken keyif aldığım bir seri. Sizden gelen yüksek kazançlar serisi. Yani umarım sizler de izlerken keyif alırsınız ama sizler de ricam hemen videonun başında bu uyarıyı geçmem lazım. Lütfen ama lütfen izleyeceğiniz bu video ve bu kazançların gazına gelmeyin. Slot ve gazino oyunları hiçbir zaman bu tarz kazançlar sağlatmaz baba. Bu kardeşlerimiz bunları alana kadar zaten ne var ne yok kat ve kat fazlasını vermişlerdir bundan. Emin olalım, slot oyunları hiçbir zaman kazanç sağlatmaz baba. Bu arada o ne lan? Hocam şu kulübelerin güzelliğine bir baksana ya. İkinci ekranı açtılar. Orada artı 3 var mı? Ekstra bir pati geldi. Artı 3 mü? Artı 3 güzel. Bu oyunun maksı 7500 mü? 7000x olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani bir bakacağız, bir göreceğiz. O ne lan? Halen babacım pati geliyor. 3. ekranda line. 3. ekranı da açtılar. Artı 3 mü var yine? Baba bu max'tır o zaman. Burada biter mi ki? 4. ekranı da açtım. 6 spini var. 3 ekran açık. Kulübelere baksana hocam. O ne? Karabaş ilk ekrana full line. Tamam. 3. ekran. Abi bura ne öder ya? Oğlum bu ne? 349 kalmalı. Ne diyorsun ya? Var mı bir Karabaş'ta aynısından? Abi o Karabaşlar ne yaptı öyle be? İlk ekrana full line gelmesi gerçekten muazzam oldu. Güzel güzel, 452.000 TL ödeme aldılar şu ana kadar. Okey, o ne? İkinci ekran Karabaş var, full line. Güzel. Çok güzelsin hocam. Bu replay kiminse oyunun canını yakmış. Maxwin burada bitirdiler. Tebrikler. İki gözüm tebrikler. Kardeşim geçtik bir sonraki oyunumuz olan Zeus vs Hades 1 TL var. Bakalım bu kardeşimiz burada 15.000 TL Maxwin'i aldı mı acaba? Çok zor bir oyun bu. Bunu biliyoruz zaten. Bu Hades gerçekten kanser oyun. O ne? 3'ü de açtılar. Okey, 50 mi? Abi bu max o zaman. 4'e de white geldi mi ya da başa? Bir white daha gelmiş mi bağlantılı? Gelirse max'tır. Tamam, Hadesler var. Okey. Şu 4. sıraya ya da başa bir white daha açtın mı? Bir göz açtın mı oraya? Abi tabii ki açmışsın. 4'e açtılar. 8 çarpanı vurdular. Hocam o zaman Max'ı izleyeceğiz. Bu Max'tır. Şu başa devamlı Hades geldi mi yoksa bir white daha mı geldi bilmiyorum ama muhtemelen Max'tır hocam. Bu 5 spin'i var halen daha. Güzel. Max'ın yarısı da aldı şu an. Tamam, çok güzelsin. 4 spin var. Şu ana kadar aldığı ödeme 9000x baba. Bir telebet var. Tamam güzel. Kuşlar da gittiler. Son 3 spin kaldı bu arada. Hades gelirse okey. Tamam, 2 spin var. Abi bitirdin değil mi burada? Hades var mı Hades?
Tamam, kurtlar var, çanaklar var. Okey. Okey, bitti hocam. Son spin max zaten. Burada 1 TL bet 15.000 TL max win kazanç. Tebrikler iki gözüm, tebrikler kardeşim benim. Geçtik 5 Lions Megaways, sevmediğim oyun. Bizi kanser eden oyun baba. 1 TL beti var. Burada 10 spin'i seçmiş bu arkadaşımız. Bir bakalım bu kardeşimiz de 5000 TL kazanç acaba sağladı mı? Abi yani ne bileyim. Farklı farklı oyunlar açıyoruz şu anda. Dikkat ettiniz mi? Hani dede, prenses falan denk gelmedi hiç. Yani güzel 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 farklı oyunlar artık ödeme yapmaya başlamış sanırım. Tatlı ama düşük betler olsun baba. Yani şöyle bir bete 15.000 TL, bir bete 5000 TL kazanç. Ondan sonra 90 bete 810.000 TL kazanç. Abi bunlar az değil yani. Bete göre kazançlar muazzam kazançlar. Anlatabildim mi? O ne? Tamam. Okey. Balık geldi mi başa? Başa balık ve çarpan lazım. Yani bilmiyorum. 6 spin var hala. Tamam, kötü. Uzattı bana doydu. Yok 2. 2. 2'de kalmış. Tamam bir an acaba o ne? Şimdi uzattılar. Şimdi olar. Okey. Let's go bebeğim. Bakalım sen ne yaptın hayvancım? Bakacağız, göreceğiz baba. Abi ne yaptın? Neyi göreceğiz? Oyun uzattıktan sonra kurbağaları gördüm mü? Direkt Max'ini verdiler. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuz olan Athena. 2 telebet var. Bakalım burada nasıl bir kazanç var? 5000x'te değil mi bu? O 1000x'e 10.000'di sanırım. Bu 5000'de 10.000 TL mi eder bunun max'ı? Aynen öyle. Gel o zaman. Bakalım max'ı verdin mi? Bu da zor bir oyun hocam. Bu Athena serisi de çok zor bir oyun. Bir görelim. Bu kardeşimiz 2 TLBT. Bunun max win'i 5000x ise 10.000 TL almış mı bir göreceğiz. Çarpanlar muazzam. O ne ya? Oğlum burada zaten max'tır o zaman. Aynen öyle, gördün mü? Tek spinde bir komboda bir spinden max win verdiler. Tebrikler iki gözüm, geçtik Buffalo King Megaways. O zaman gel bakalım. Sende ne var? O da olar. 10 TL var. 50.000 TL max win var mı? Max win var mı? İzleyelim hocam, gel. Abi bu oyun da çok zor bir oyun. Pardon babalar bu arada. Gerçekten bu oyun da baya baya bir zor. Buffalo King. Yani şunun bir full line çarpanlı sığırların gelmesi lazım. Buffalo'ların gelmesi lazım. Max'ı alması için bir bakalım. Bir bakalım bu kardeşimiz, bu arkadaşımız o max'ı aldı mı acaba? Onu göreceğiz şimdi. İzleyelim, sendeyiz geri zekalı. Ne yazdı hocam? 190 TL çöp burası bebeğim.
Tamam, uzama var mı burada? 6 spin kaldı ama halen oyunda bir bok yok gibi. Halen de yok. Baba o ekranı şimdi merak etmedim değil yani. O ekran nerede ne şekilde acaba geldi? Babalar bu arada bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu an izlediğiniz bu replay videosu Slot Casino 21 YouTube kanalında değilse, yani kanal ismi 100 Slot Casino 21 değilse, farklı bir kanal ismi varsa bilin ki videomuz çalınmıştır. Hemen sizler de YouTube arama kısmında Slot Casino 21 diye kanalımızı arayıp ailemize katılıp kanala abone olabilirsiniz. Emek hırsızları var. Videolarımızı kendileri çalıyorlar. Videonun başını ve sonunu kesiyor hocam. Aklı sıra. Oradan girişte diyoruz ya, herkese selamlar ben Bertap falan filan, oraları kesiyorlar. Biz de bu şekilde videonun ortasında açıklama gereğinde bulunuyoruz. Onlar akıllıysa onların yürüdüğü yollarda ayak izlerimiz duruyor baba. Biz her türlü önlem alırız. Dediğim gibi şu an izlediğiniz bu sizden gelenler videosu, kanal ismine bakın, Slot Casino 21 kanalı yazmıyorsa hemen sizler de YouTube arama kısmında Slot Casino 21 araba yapıp kanalımızı arayıp ailemize katılabilirsiniz. Gelin kanalımıza abone olun baba. Şöyle video çalan insanların kanalında takılmayın, olar mı? Bence olar. O zaman devam. Buffalo sen ne yaptın lan böyle velet? Çünkü bu konuyla ilgili çok yorumlar geliyor. Abi videoların çalınıyor falan diye. Takip de ediyorum, görüyorum. Harbiden insanlar videolarımızı çalıyorlar. Onun için bu şekilde açıklama gereğinde bulundum baba. Her videoda da bunu söyleyeceğim. Sizden gelenler videosunda özellikle sizden gelenler videolarımızı çalıyorlar. Normal videolarımızı çalmıyorlar. O da olar. Aslanlar gitti de bu Buffalo ne yaptın mı oğlum? Uzatma falan geldi halen. Yani adam akıllı bir ödeme yok. Ne yapıyorsun anlamadım. Oyunu bir daha mı uzattın? Bizi verem kanser etti lan inek, bir kendine gel be. Evet. Evet burasıymış baba o ekran, gördün mü? Yani kızmam mı lazım? Bal gönderdi baldı. Bu sen replay'sın oğlum, bir kendine gel. Burada Max Win 10 TL bet 50.000 TL kazanç. Allah Allah. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuz olan Barn Festival. O da olar. 6 TL bet var. Bakalım burada nasıl bir kazanç var. Şimdi onu göreceğiz. Şimdi sendeyiz hayvancım. Şimdi sendeyiz gerizekalı. Abi multiplier çarpı 3 geldiyse bu biter bak. Bu 20.000x de olabilir ha. Tamam. 3, o ne lan 100 çarpan mı gördü bu arada? Direkt düştü o bu arada. Okey. Sağ açtılar. Hocam şu multiplier her spin'de seçtiği bir küpü 3 ile çarpıyor. Bir kürek falan var mı bir kollek? Orayı da çarpsın olmaz mı? Bence olar. Neden olmasın ki? Senin canın yeter ki istesin hocam bunları. Yapmayacağın bir şey yok. Sulama da geldi, sulayın oğlum. Sen de çarp geri zekalı. Bir de bir toplama derken kürek de gelir. Şu küreği 3'te çarpar mı?
Çarpmadılar. Ama olsun, problem değil. Respin'i bir oyun. Barn Festival bir o kadar da zor bir oyun baba bu. Bir bakalım bu kardeşimiz 6 TL'ye 120.000 TL aldı mı acaba? 20.000 X ya bulunmaktı. Aldı mı? Şu multiplier işi bitirdi mi? Şu ana kadar 3000 X ödeme almış. Güzel. Ama ısrarla şu 700'e vurmuyor. 700'ü siktir et de şu 4800'ü gördüm. Oraya vursa da. Oraya vur da bitir hocam. 12.000 X aldı şu ana kadar. Güzel. Güzel güzel. Bir kürek daha var. Burada bitti o zaman. Burada bitti bitti baba. Burada direkt 20.000 X Max Win 6 TL bet 120K kazanç. Tebrikler kardeşim benim. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz The Dokos Megaways. Bu replay benim arkadaşlar. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Şurada bir 580 bin mi 590 bin mi kazanç aldık canlı yayında hatta. Bu replay koymak istedim. Bir de bundan sonra bir replay daha gelecek. O da Sweet Bonanza X-Max. O replay da benim baba. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Yani şu an izlediğiniz bu replay benimdir. 300 bet yani 580 bin mi 590 bin falan bir kazançtı. İzleyelim görelim. 4'ü de bağlıyor ama biraz geç bağladı. Burası güzel ödedi. 130 bine yakın bir ödeme vardı burada. Aynen de öyle baba. Tamam. Şu 4'ü bağladı ama 3 spin kala mı 4 spin kala mı ne öyle bağladı. Biraz da erken bağlasaydı yani hemen hemen 1 milyon falan bir ödeme alabilirdik burada. Ama yine de güzel ödeme aldık. Güzel oldu bu. Yani dediğim gibi son 3 spin ya da 2 spin kala 4. sırayı bağladı. Şu para sayma muhabbetlerini geçemiyorum ama bunun için kusura bakmayın. Yani bu izlediğiniz replay benim replayım baba. Güzel oldu. Yani çok kayıplar vardı. Bundan sonra da bir X-Max gelecek. O da benim. Orada izleyeceğiz. Evet aynen öyle. Burada bağladı zaten. Çok güzel 133K burası yazdı ama burada ısrarla karabaş atmadı baba. Israrla karabaş atmadı. Bir karabaş burada bekledim yani. Kulübeler tatlı oldu. Süs köpeği geldi sık sık. Son spinde karabaş var da full line yok. Aynen öyle. Güzel. Güzel oldu baba. Yani dediğim gibi bana tebrikler 580K. Bana tebrikler, geçtik. Bir sonraki replay olan Sweet Bonanza X-Max. Bu da benim baba. Bu da benim. Burada da farmlarken girdim. Şans açık farmlıyordum. 625 TL betten bonusa girdik. Güzel bir combo attı. Kalpler geldi, karameller geldi. 5 şeker geldi üstüne 100x geldi baba. 1 milyona yakın kazanç aldık. İşte burası. Burayı izleyelim arkadaşlar. Bakın oyun burada ne yaptı. Görelim. Güzel.
Kap de geliyor burada. 5 şeker var hocam. Bir şeker daha atıyor. Kapten sonra şimdi şeker düşüyor. Burada üzümler de gelse aslında güzel olurdu. Burada direkt 1 milyon 15K ödeme yapıyor. Bundan sonra da zaten ödeme yapmıyor. Boş geçiyor. Güzel çarpanlar atıyordu oyun. Hani ne yaptıysa o 100 çarpan ve 5 şeker olan ekranda yaptı. Ondan sonra da adam akıllı bir ödeme yapmadı. Bu replayın da sahibi benim baba. O da onlar. Bundan sonra dediğim gibi şov yaptı. Boş geçti yani. Geç oğlum zaten ödediğini ödedim. Bundan sonra boş geçsen de tabii ki senin hakkındır geri zekalı. Ama güzel çarpanlar atıyordu oyun. Line olmuyordu hocam. Oyun line olmuyordu. Çarpanlar muazzam geliyor. Baksana. Tamam. Burası çöp. Dediğim gibi bundan sonra ödeme yapmadı. Burada yine bana tebrikler. Geçtik. Bir sonraki oyunumuz olan Gaze of değil Saray Rüyası. Okey gel canım. Bir an bunu dede olarak gördüm. Tabii ki bu da yerli dede. O da olar. Bakalım bu inek 10 TLBT bu arkadaşımıza ne verdi hocam? Acaba 50.000 TL max verdi mi? Göreceğiz. Göreceğiz. Sendeyiz lan hayvancım. Tamam çöp. Soton spik kaldı ama. Tamam. Var mı yüksek bir çarpan derken 250 çarpan diyorsun. Ne diyorsun ya? Güzel. 50 çarpan daha gelir yanına. Güzel güzel. Okey. 3500 TL burası ödeme yaptı. Bu max mı? Max'ı verdin mi lan? Hazır mısın evlat diyor. Biz hazırız da. Sen vermeye hazır mısın? Biz almaya hazırız. Sandıklar geliyor mu? Sandık gelmedi. Abi sandıklar şimdi geldi. Yanında çarpanlar da var. Güzel. Asa geliyor mu? Ayakkabı ya da nazar boncuğu falan. Ne diyorsun? Güzel güzel. Ayakkabı tek mi? Abi burada bitti mi lan? Burada bitti. Aynen öyle. Şurada Max Win hocam gördün mü? Oyun ne combo yaptı. Attığı çarpanlar şurada direkt arkadaşımıza 50.000 TL Max Win'i verdiler. Canlar sizleri seviyorum. Bu son replayımız olsun. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Eyvallah, eyvallah.